on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Ali de yolda geliyor.
Ya tamam.
Ali yolda mı?
Öyle dediniz. Dediler.
Hadi.
Yolda yolda.
Ne olmuş lan kediye?
Abi sucuğun sert mi?
Ne?
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Kız oğlum ben konuşunca bu amına kodum müziğini kız ki insanlara bir şey anlatabileyim.
Evde tekim ben. Oğlum abartmayın, korkunç bir oyun değildir o kadar ya.
Oğlum bu oyun korkunçtu ya.
Aynısına dönüştü.
İşte uçmaya çalışan Samsunlu taraftarlar ve çoktan uçmuş.
Ya ne oldu ananı sikeyim ben de anlamadım.
Baksan entegre hayata suçta, elimde muşta, takılma puşta bak olmadı kukla.
Parlıyor abi.
Hadi kardeş bin. Bin
O ne ya?
Hakkınızı helal edin kardeşler. Benden de helal olsun size.
Al indireyim al. Ya eyvallah.
Canım atlasınlar diye.
Oğlum sus.
Aha siz de mi diyet yapıyorsunuz?
Bununla diyet mi yapılan?
Ah de.
O.
Bura.
Bizim kediler de böyle işte.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşetici zihniyetine göre değil, aslımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur.
Bu arada gerçekten Tulum.
Güzel günlerde inşallah. Gel gel aç aç.
Götüne sok.
Kanka hediyedir, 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 hediyedir.
Yayındayız,
Ya götüne sok ya.
Yapma, hediyedir.
Öyle demeyelim.
Talisca formasını al götüne sok kardeşim.
Öyle demeyelim, öyle demeyelim.
Ya soksun kardeşim.
Bak şu an terbiyesizlik yapılıyor bu arada.
sok. Bana Cengiz
Ayıp lan, adam hediye almış lan. Güzel sinyal vermiş abi.
Bir paket cips yedim demeyin, sekiz dilim ekmek, bir su bardağı yağ içtim deyin.
sekiz dilim ekmek, bir su bardağı yağ içtim.
Burada sormuşlar Albız.
Ne oluyor ya?
Diye. Gece olunca
Ne varsa sıçtım ama nasıl sıçıyorum biliyor musun? Yani böyle yüzümü parmaklarımla yola yola sıçıyorum. Böyle bir sıçma olma yani.
Sen de git unut beni. Ben de yangınlar gördüm böylece.
Böyle hareketler devam eder, seni ilgisiz bırakırsam beni yavaş yavaş kaybedebilirsin.
Vücut sağlam hocam.
Kaliteli adam tavuklu pilava karabiber döker. Acı seviyorsa yanına üç dört tane turşu alır.
Doğru.
Çakar gider.
Doğru.
İpneler de pilavı alır, ketçaplar böyle amına koyayım.
Doğru, çok doğru. on numara yorum hocam.
Evet,
on numara yorum. on numara yorum abi.
Ya.
Ketçap sıkılır.
Hatta bu kategoriye kimler girer biliyor musun?
Sıkılmaz.
Mesela Sek erkek, delikanlı erkek.
Abi, tadımlık sıkılır. Ben.
Çiğ köfteyi nasıl yer? Acı sos, göbek.
Adil.
Varsa roka, nane, ıvır zıvır.
Hayır. Hayır, kabul etmiyorum.
Peki ipneler ne yapar?
Nasıl yer hocam?
Sadece marul.
Doritoslu yer.
Evet.
Ya
Ulan ben de buradayım. Ya abi Doritoslu yersin ya.
Ya. Pazar pahalı mıydı sizce?
Pazar orospu çocuğu dolu.
Abi beyler Rasta ben benim değil mi bu? Rasta ben bu ya. Beyler ben bugün bu adamım ya. Oğlum Walking Dead izleyesim geldi lan.
Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Selamünaleyküm.
Kalos Andomosika.
Sizi sarayımda ağırlamak isterdim Sultan Hazretleri. Ancak oldukça kalabalık gelmişsiniz.
Misafirperverliğiniz için sağ olun İmparator Hazretleri. O sarayda ben sizi ağırlamak için buraya geldim.
Ben bugün bu adamım.
Oo.
Ben o adam olamam. Oo, biz koydu bir. Video ismi. Selamünaleyküm, gel gel buraya gel.
İki kapı
Ne oluyor ya?
Bir anda yürüyorum.
Hakimlerin en sevdiği mevsim nedir?
Arasına koyuyorum böyle.
İnsan düşünmek istiyor ya. Bulunur ya aslında düşünürse hakikaten. Sonbahar. Yaz kızım.
Hakeme çarptı. Çarpan top hakemi düşürdü. Denge kaybı yine hakeme çarptı.
Hakem ne yapıyor?
Hakem ikidir pozisyonun içerisinde. Hakemden göğüs kontrolü geldi.
Hava kapsülü yaptı.
Bak gerçek tıkanıklığı ben sana göstereyim. Bak ellerim havada. Duyuyor musun?
Sohbet balonu açtı kral.
Temel sinemaya gitmiş. Bir dakika durun. Gişeden bilet alırken iki tane bilet demiş. Leyla ile Mecnun'a mı demiş. Hayır demiş. Fadime ile bana demiş.
Ha, filme gidiyormuş.
Bu benim hikayeleri gibi amına koyayım.
İki aslan, iki kaplan ve jaguar kaçtı. Büyük panik, ayı vuruldu, Diğerleri aranıyor.
ya.
Ay niye vurdunuz bu çocukları, o kaçmamış ki.
Kanka on üç çarpı beş yüz seksen iki kaç yapar? Nereden bileyim oğlum ben?
Yani şöyle düşün. Hesabında beş yüz seksen iki lira para kalmış. on üç orana basıyorsun.
yedi bin beş yüz altmış altı lira öder.
On numara.
Geldi yine ya. Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak Day, Sex Day. Every day is notional orgasm day.
Olay bu.
A I mı bu?
Sen abi sana yer ayarlamadık ya. Orası tıklım tıklım.
То если есть в кармане пачка сигарет.
Aa. Bu şuradaki evin anahtarı değil mi ya?
Seni tanımam.
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Aa ben.
Oğlum bana çok benziyor lan.
Ben lan ben.
Topuğumu, saçımı, endamımı.
Ben.
Çek beni kameracı.
iki bin yirmi dört yılına hayırlı uğurlu olsun. Yeni sistem duşakabinlerimiz ve banyolarımız. iki bin yirmi dört yılının son sistemi.
Her şeye karşısınız siz de lan. Ne demek lan? Her şeye karşısınız. Yok.
Erdi takıldı.
Abi bence denemeyin burada da.
Aa, ya ne oluyor? Ne? Kanka ne oluyor? Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Girit.
Sıkıntı yok. Telaş yok, biter biter biter. Dur bitsin. Dur bitsin. Biter mi lan? Berkay bir şey de.
Biter, biter. Öyle bir comeback yok ya.
B B L seninle oraya geldin. B B L.
Só essa vez e mais não, viu? Só essa vez. Só essa vez.
Ben yapamam bunu. Doğduğuna göre hangi alkol? O, rakı oldum lan ben.
Şarap oldum.
Post oldum beyler.
Rum mu ya?
Cin.
Ölü müsün Baran ya? Rum
Another deflection by Şengün. Picked up by Van Vliet. He gets it back.
Oy. Oo oğlum göremedim lan.
İşte o kadar iyiydi. Yapma.
Ne diyor oğlum? Ne yazıyor lan?
Ne diyor oğlum?
Ne diyor?
Türk erkeklerin en çok sevdiği ses.
seksen iki Kerkük, seksen üç Musul, seksen dört Süleymaniye, seksen beş Batum, seksen altı Halep, seksen yedi Rakka, seksen sekiz Deyrizor, seksen dokuz Kıbrıs, doksan Rodos, doksan bir Gümülcine.
Set postlar mı geliyor? Kaldırabilirim bunu. Bu okey şu an.
Nasıl ağlamadan duracağım, bana bunun açıklamasını yap. Bana bunun açıklamasını yap.
Ben taşınıyorum arkadaşlar İstanbul'a.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Herkes taşınıyor diye niye sepetik yapıyor?
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
Vay be. Çok güzel, keyifli günlerdi be Kelam. Herkese çok güzel anılar birikti. Dostluklar biriktirdi. YouTube Türkiye'ye kesinlikle yön veren bir yerdir yani Mediacraft, eski Mediacraft. Onun için bence yani YouTube'da kimler gelip geçer onu bilemem de yani o ekip tamamen zihinlerde kazılır.
Affet beni akşamüstü gölgem uzarken, öğleden sonra affet ne zaman istersen.
Oğlum bu abi hep üzgün ya.
Bakacağız. Bakacağız. Herkese bakacağız.
Bakacağız.
Hafta sonu doğum günü partim var, gelir misin?
Gelmem mi ya? Tabii gelirim. Hala biz de gerek mi? Abi gidelim mi? Beni çağırmadık.
Bak.
Ama ilginç karılar vardır orada. Lan oğlum beni çağırmadı partiye. Tamam da yine de gidelim. Niye açtın lan? Seni çağırdı beni çağırmadı diye.
Bir golle ama.
Birinci balyozu vuruyor, kapı sallanıyor. İkinci balyozu vurunca kapı gidiyor. Kapı gider gitmez zaten karşıdan ateşi alıyor. Ameliyata alınıyor. Ameliyatı güzel geçiyor. on iki gibi e, biraz hani kendine gelir gibi oluyor. on iki bir gibi. Yeni getirecekler. Gülümsüyor, hafiften gülümsüyor. Tamam diyorlar, hani çok şükür elhamdülillah Selçuk'u kurtardı. Saat işte e, dördü, dörde yirmi kala buradaki diktikleri avutuk damarı. O tekrar patlıyor. Artık önlemini alamıyorlar. Dördü yirmi geçe de Rabbim şehadet şerbetini ikram ediyor inşallah.
Aa, bu abi biliyorum lan.
Hayat devam etmektedir, zaman gizliye geçmektedir. Gelecek uyun altın gökçe bir güneş sönmesin. Kaldırgan enlerde başın yurdun için bulgasın. Kuranlı oyumasın, bayrağımız yıkılmasın. Parçalansa yurt yakası nerede kalır kan ve bası uyumak ekenden ökül topraklar görünmese halk dehası her düşmanda yem olar.
Au.
Uyumak ekenden ökül öy turanın torunları.
Vay be.